Hayırlı sabahlar kıymetli seyircilerimiz. Paris Name programımıza hepiniz hoş geldiniz. Ee, yine uzaklardan e, İlahiyatçı Doktor Ömer Atilla hocamız bizim konuğumuz. Önce davet etmek istiyorum. Hoş geldiniz Ömer Hocam programımıza.
Tekrar hoş bulduk. <laughs> Teşekkür ederim.
Nasılsınız? İnşallah her şey yolundadır.
Çok şükür elhamdülillah, davet ettiğiniz için de teşekkür ediyorum tekrar.
Yok estağfurullah, bizler için de çok verimliydi. Allah razı olsun zaman ayırdığınız, katıldığınız için. <clears throat> Ömer Hocam, biz daha önceki konularda işte Cenab-ı Hakk'ın yaratılmasının bilimsel açıdan ispatlanmasından bahsetmiştiniz ve ahiret, öldükten sonra dirilmenin bilimsel, felsefi açılardan ispatlanabilir mi? Bunları konuşmuştuk. Ben yani bu asırda, yani yaşadığımız dönemde çok büyük bir sorun, soru olduğunu düşündüğüm bir konu daha var. Bu kötülük meselesi dediğimiz, Cenab-ı Hak neden bu dünyada kötülüklerin olmasına izin veriyor sorusu. Yani bu inanan insanlarda bile bence bazen bir sarsıntı yapabiliyor veyahut imanda belki bir sorgulamaya insanları itebildiğini düşünüyorum. Bu sorunun herkesin belki de aklına gelebildiğini düşünüyorum. Biz de daha önceki programlarımızda da buna benzer konuları e, tekrar işlemiştik ama tekrar sizinle de bu konuyu bir ele alsak. Neden Cenab-ı Hak böyle kötülüklerin olmasına izin veriyor? Neden kötülük var dünyada, yeryüzünde Ömer Hocam?
Evet, tabii ki, tabii ki ele almak lazım çünkü çok soruluyor. İnşallah daha çok insanlara ulaşır.
Evet.
Yani bu soruyu soran insanlar da inşallah e, anlatılanlardan faydalanır.
İnşallah.
İnşallah faydalı da oluyoruzdur.
Hmm.
Şimdi kötülük, kötülük derken önce belki şöyle bir açılış yapayım ben.
İnşallah.
E, teolojide veya felsefede e, theodicy diye bir kavram var. Theodicy diyorlar. Theodicy esasında Hristiyanlık e, teolojisinde çok eski zamanlara kadar gidiyor. Hatta Agustinlere, Thomas Aquinas'lara kadar geri gidiyor. Ve birçok Hristiyan e, bu problemi çözemedikleri için maalesef dinlerini terk etmişler. Biz buna apostasi diyoruz. Yani aforoz olmuşlar veya kendileri dinlerini terk etmişler. Çünkü bir türlü çözememişler. Fakat e, İslam teolojisinde bunun çözümü var. Yani bu problem of evil deniliyor İngilizce'de veya işte şer problemi dediğimiz şeyin çözümü var. Öncelikle biz şer derken veya kötülük derken, zulüm derken neyi kastediyoruz ona bir bakmamız lazım. Çünkü ben bunlar, bunları genelde bir kategorize haline getiriyorum. Mesela birincisi diyorum ki insanların insanlara yaptığı kötülükler var. İnsanların hayvanlara yaptığı kötülükler var. Veya hayvanların birbirine saldırıp birbirini yemesi gibi bir zulüm diyelim. Öyle bir şey var ortada veya zulüm gibi görüken bir şey var. Onun dışında da mesela doğal afetler, hastalıklar gibi şer kategorisine e, giren bazı hadiseler var. Yani esasında burada dört ayrı kategori, kategori var.
Fakat genelde ben sanırım ki daha çok bu soruyu soranlar insanların yaptıkları zulümlerden, kötülüklerden, işkencelerden bahsediyorlar. Ve diyorlar ki Cenab-ı Allah niye böyle bir şeye izin veriyor? Merhameti sonsuz yani Cenab-ı Allah. Aynı zamanda adaletli, adli mutlak. O zaman niye izin veriyor?
Hı.
Tek sebebi bunun esasında ilk başta çok basit bir şekilde izah edeyim. Hür irademiz olmasıdır. Cüzi irade diye bir şey var. Bunun sebebi de odur. İnsan bu dünyaya imtihan için gelmiştir. Çünkü Kur'an-ı Kerim bunu apaçık söylüyor. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Ben diyor Cenab-ı Allah sizi dünyada veya veya ölümü ve hayatı insanları denemek, test etmek, bir sınavdan geçirmek için yaratıyorum diyor. Yani biz esasında bir sınavdan geçirilmek için yaratılmışız. Dünya üzerinde şu anda bilinen sekiz milyon farklı canlı türü var. Bakın bütün bu canlı türlerinden bir tek insan cüzi irade sahibi. Onun tek sebebi de işte bu imtihana tabi tutulabilmek. Yoksa insanın iradesi olmasa imtihana tabi tutulamaz ki. Yani hem dünyada bir hayat yaşat, ondan sonra cehenneme veya cennete koy. Bu doğru bir şey olmaz. Zaten adaletli bir şey olmaz. Fakat problem burada.
Evet.
Bir insanda cüzi irade olunca, yani hür irade olunca, seçme hakkı olunca kötülüğü de seçebiliyor, iyiliği de seçebiliyor. Onun için Cenab-ı Allah bunlara izin veriyor. Fakat, fakat insanlar bazen şunu yanlış anlıyor. Sadece bu dünya hayatı açısından baktıkları için her şeye. Halbuki biz bu dünyada ne kadar yaşıyoruz ki? yetmiş sene, seksen sene, bilemedin doksan sene.
Evet.
Ölüp gideceğiz. Toprağın altına gireceğiz. Ben geçenlerde bir arkadaşlara gene bunu anlatmıştım. Dedim ki mesela siz Fransa'dasınız herhalde. Paris'tesiniz.
Evet.
Şimdi Paris'in nüfusu kaç bilmiyorum ama diyelim ki dört beş milyon.
On.
Ne kadar fazla mı daha çok?
Yok, on milyon civarı diye biliyorum ama.
on milyon bayağı varmış. Biz Avustralya'da küçük olduğu için nüfusumuz.
Evet.
Şimdi mesela Paris'te on milyon nüfus var. Diyelim ki biz Paris'in tarihine geri gittik. yüz sene öncesine gittik. yüz, yüz yıl öncesine gittik. O devirde diyelim üç milyondu nüfusu. O üç milyon insanın hepsi şu anda toprağın altında. Yepyeni bir sahne belirdi. Şu anda üzerinde on milyon insan var Paris'in. Bundan yüz sene sonrasına gitsek o on milyon insan hepimiz dahil toprağın altına girecek. Hayat esasında bu kadar kısa ve gerçek bu, yani kabullenmemiz lazım. Dolayısıyla hayat imtihan olduğu için esas amaç, teolojide, İslam'da esas amaç o ebedi hayatı kazanmak.
E onu kazanmak için de Cenab-ı Allah ne yapmış? İnsanlara adeta böyle bir Hollywood filmleri olur ya, her e, sanatçılara veya oyunculara farklı farklı roller verilir. Mesela kimi kral rolünü oynar, kimisi diyelim işte sokaklarda yatan, cebinde beş parası olmayan bir insanın rolünü oynar. Fakat neticen, neticede eğer rolünü çok güzel güzel oynuyorsa bir oyuncu, ne yapar ona? Akademi Award verirler. Oscar verirler yani. Şimdi dünyada da Cenab-ı Allah hepimize bir rol biçmiş. Geçici bir ömür bu. Önemli olan, fakir de olabiliriz, sıkıntılı da olabiliriz, zulüm altında da olabiliriz, zengin de olabiliriz. Aslında zengin olmak öbür, öbürlerinin üzerinde bir avantaj sağlamıyor. Çünkü esas şey burada ebedi hayatı kazanmak.
Evet.
İşte o sabredenler, dünyadaki o çekilen çilelere, kötülüklere sabredenler, inşallah Allah'ın izniyle onlar çok mutlu, mesut, ebedi bir hayat kazanacaklar. Keşke görebilselerdi o hayatı. O zaman derlerdi ki, ya ben niye buna sabretmiyorum ki? Neticede böyle bir şey var. Ben nasılsa öleceğim. Yani kötülüklere Cenab-ı Allah esasında bunun için izin veriyor. Ee, mesela bir okula giden bir insan bile neticede belirli sınavlardan geçiyor, ders çalışıyor, bir sürü sıkıntı çekiyor. Fakat neticesinde ne yapıyor? Eline bir diploma alıyor, bir kariyer yapıyor kendisine, değil mi? E, o sıkıntıları da yaşaması gerekiyor.
Evet. Yani öz
O sınav olmasa nasıl netice alabilsin ki? Değil mi?
Evet. Abi özür dilerim. Bir de şöyle, hiç kimse de tutup da o insana acımıyor yani. Hani ah yazık işte iki yıl, üç yıl ders çalıştı, doktor oldu diye insan hiç kimseye acımaz yani.
Değil mi?
O sınavda belki sıkıntı çeker ama sonunda belki dünyaya, hani ahiretle kıyasla zaten çok kısa bir süredir ama kırk elli yılını rahat yaşayacaktır.
Kesinlikle.
Çünkü o çalışarak geçirdiği yıllara kimse üzülmez. Hani dediğiniz gibi bizler de burada imtihan ve sıkıntı belki insanı fazla verebilir Rabbimiz ama ahirette de mükafatı demek ki belki de ona göre daha çok olacaktır diğerlerinden.
Kesinlikle. Evet. Burada bir şey daha var. Hani sorduğunuz soru var ya, insanlar işte niye zulüm var dünyada, kötülük var, Allah niye izin veriyor buna diye soruyorlar ya. Esasında bu soruyu soran insanlar sorunun nereden kaynaklandığının farkındalar mı? Nereden kaynaklanıyor? İnsanın merhamet duygusundan. Çünkü acıyorsun, istemiyorsun.
Hmm.
Yani bir canlının, hatta bir küçücük bir karıncanın bile ezilmesini biz istemiyoruz. Çünkü merhamet var bizde. Fakat bu merhamet bize nereden geliyor? İşte onu düşünmüyor insanlar. Değil mi? Biz normalde biz dışarıdan baktığınızda böyle bir molekül yığınından oluşmuş bir canlıyız. Organik bir canlıyız. Fakat bizim öyle bir yönümüz var ki maddeyle açıklanamıyor, fizikle açıklanamıyor, biyolo- biyolojiyle açıklanamıyor. Bizim ruh dediğimiz bir yapımız var. Bir gerçek kimliğimiz bizim o. İşte merhamet duyguları ve buna benzer duygular da oradan kaynaklanıyor. Peki peki bu, bunu bize kim vermiş?
Hı hı.
Çünkü bakın çok ilginç bir şey söyleyeyim size. Bir insan kendinde olmayan bir şeyi başka birine veremez. Bu özellikle tabiatçılara bir cevap olsun. Bir insan veya herhangi bir canlı kendinde olmayan bir şeyi başka birine veremez. Mesela diyelim ki yarın benim banka hesabımda bir yüz milyon dolar belirdi. <laughs> Hemen kapımı ertesi gün vergi dairesi çalar. Der ki ya bu para nereden geldi? Bize bir kaynağını göster derler, değil mi? Kanun öyle, öyledir. Şimdi ben o adamlara desem ki bu parayı bana bir maymun verdi. Şimdi vergi dairesi kabul eder mi böyle bir şey? Gülerler. E peki insanlardaki bu duygular nereden geldi? Biz tabiatta, atomda, kimyevi maddelerde, gazlarda bu duyguları görüyor muyuz? Böyle bir şey yok tabiatta. Bize nereden geldi? Onu düşünmemiz lazım. Fakat insan öyle bir varlık ki o, işte o küçücük merhametiyle esas merhamet sahibini tenkit ediyor, sorguluyor. Niye izin veriyor kötülüklere diyor.
Hımm.
Halbuki bir baksanız hani bir, bir misal var. Bunu Bediüzzaman Hazretleri de veriyor. Diyor ki işte koskoca güneş dünya içine bir milyon defa sığıyor güneşin. O kadar büyük bir kütle o. Gaz devi yani, yanıyor. Nükleer ocak gibi böyle. Şimdi o güneş bize ışıklarını gönderdiğinde aramız yüz elli milyon kilometre mesafe güneşle dünya arası. sekiz dakikada bize ışığı geliyor. Ne yapıyor? Güneşin ışığı yansıdığında dünyanın yüzeyinde böyle e, cam gibi, ayna gibi şeylerin içinde küçücük güneşler beliriyor. Şimdi küçücük bir cam parçasının içinde güneş varken böyle yansarken o cam parçası dese ki bende güneşten fazla ışık var. Ne kadar mantıksız bir şey olur değil mi? Çünkü ışığın sahibi güneş orada, sen değilsin. Merhametin sahibi Cenab-ı Allah. Bizde sadece bir yansıması var onun. Biz de, biz de, bizler de birer aynayız. Cenab-ı Allah'ın isimlerini ve sıfatlarını yansıtıyoruz.
Evet.
Merhamet de bu sıfatlardan biri. Görevimiz sadece onu yansıtmak. Ama o küçücük merhametimizle onun merhametini sorguluyoruz. Çok ilginç bir şey yani.
Evet.
Evet.
Evet. Yani aslında sorunun kendisi soruyu iptal ediyor gibi bir şey oldu Ömer Hocam sizin en son anlattığınızda.
Değil mi?
Evet, yani hani merhameti sorguluyoruz çünkü bizde merhamet var ve bu merhametin sahibi elbette ki bizden daha merhametli. O insanlara bu zulüm olsa, yani zulüm olsa zaten yapmaz çünkü merhamet ondan geliyor zaten. Evet.
Evet, doğru. Ke- keşke insanlar bunu biraz araştırsalar. Yani ilk başta bahsettim ya, o kategoriler var ya, hepsinin cevabı var yani.
Evet, doğru.
Kısa kısa misal vereyim.
Evet.
Mesela hayvanların birbirini yemesi, değil mi? Saldırması, parçalaması.
Evet.
Halbuki dünya dediğimiz şey, kainat dediğimiz şey kapalı bir sistem.
Eğer böyle bir ekolojik denge olmasaydı, bu mahluklar birbirini yemeseydi, çok basit bir misal vereyim. Mesela sadece sinekler ölmeseydi, şunu söyleyeyim. İki sene içinde diyorlar ki dünyanın yüzeyini bir metre boyunda sinek böcek kaplardı.
Evet.
Çünkü sürekli çoğalıyor. Peki denizdeki balıklar birbirini yemeseydi, okyanuslarda hayat biterdi. Milyarlarca sürekli çoğalırdı. Bir denge olması lazım ki Cenab-ı Allah da böyle bir sistem kurmuş.
Evet.
Çünkü kapalı bir sistem. Aynı zamanda insanlar bu doğal felaketleri bir araştırsalar görecekler ki depremin bir sebebi var. Dünyaya çok faydası var. İşte yanardağların patlamalarının çok faydası var. İşte fırtınaların çok faydası var. Bir araştırsalar görecekler. Hepsinin ardında çok büyük nedenler var. Fakat insanoğlu maalesef resmin büyüğüne bakmıyor. İyicene yanaşmış böyle resimdeki küçük bir noktaya, bir karaltıya bakıyor. Bu niye böyle çirkin diyor. Bizdeki problem o.
Hmm.
Halbuki sistem hep beraber çalışıyor.
Evet. Genel tabloya bakmadığımız için oradaki siyah noktayı yanlış ve gereksiz görebiliyoruz <laughs> dediniz.
Evet. Evet, evet.
Oldu. Çok sağ olun, ağzınıza sağlık Ömer Hocam. Yani bence çok ikna edici ve çok faydalı bir açıklamaydı. Şahsıma da çok faydalıydı.
Estağfurullah.
Teşekkürler. Oldu. Katıldığınız için yine teşekkür ederiz Ömer Hocam. İnşallah başka bir programda görüşmek dileğiyle.
İnşallah, inşallah. Ben teşekkür ederim.
Oldu. Allah'a emanet olun. Oldu.
Siz de.
Hayırlı günler. Evet, programımız bir ayet, bir hadis, bir dua programıyla devam edecek kıymetli seyircilerimiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Emine Vahillah. Bir ayet, bir hadis, bir dua programımıza hoş geldiniz. Rabbim okuyacağımız ayet ve hadisleri idrak edebilmeyi, onları hayatımıza geçirebilmeyi, yaşayabilmeyi ve yaşatabilmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Hatırlarsanız geçen hafta şeytan ve mahiyetini anlatan ayet-i kerimeler ve hadis-i şerifler paylaşmıştık ve bu hafta bu konuya devam edeceğimizi söylemiştik. Bu hafta da şeytanın insanı saptırma yollarını anlatan ayet-i kerimelerle devam edeceğiz. Araf suresi on altıncı ve on yedinci ayetlerde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Şeytan devam etti. Öyleyse madem sen benim azgınlık edip sapmama yol verdin, ben de andolsun o insanları saptırmak için senin dosdoğru yolunun üzerine oturacağım. Oturup kah önlerinden, kah arkalarından, kah sağlarından, kah sollarından kendilerine yaklaşacağım. Onların çoğunu şükredenler olarak bulmayacaksın. Okuduğumuz ayet-i kerimelerde şeytanın insanlara önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından yaklaşacağını ve onları şükretmekten alıkoyacağını Rabbimiz bizlere bildiriyor. Peki şeytanın insanlara sağından, solundan, önünden, arkasından yaklaşması ne demek?
Ali Ünal hocamızın Kur'an-ı Kerim mealinin açıklamalarından okuyalım. Araf suresi üçüncü açıklama. Önlerinden yaklaşıp onlara gelecek adına ümitsizlik verecek, içlerine gelecek endişesi yerleştirecek, ileride fakir düşecekleri korkusuyla onları zekat, sadaka ve daha başka her türlü infaktan alıkoyup mal ve para biriktirmeye sevk edecek, onlara ahireti inkar ettirecek ve geleceği kapkaranlık gösterecek, peygamberlerin yolunda giderken bu yolu geçmişe ait gericilik olarak, olarak takdim edecek ve ilerisi adına kendilerine yapacağım vaatlerle onları türlü türlü delalet vadilerine atacağım. Arkalarından yaklaşıp geçmişi karanlık bir mezarlık olarak gösterecek, hem geçmişi hem geleceği karanlık göstermekle onları bunalımdan bunalıma sürükleyecek, peygamberlerin mesajlarını kabul etmekten alıkoyacak, peygamberlerin yolunda gittikleri geçmişlerini kendilerine unutturacak, inkar ve reddettirecek, bu geçmişi onlara çok kötü takdim edecek, buna karşılık şirk ve kötülük noktasına kalplerine ataperestlik yerleştirip, atalarını ve putperestlikle cahiliye, inanç, yaşantı ve adetleriyle dolu geçmişlerini taklide yöneltecek ve bunu ilericilik olarak tanıtacağım. Sağlarından gelecek, onlara dini amellerini süsleyip püsleyecek, gözlerinde büyütecek, böylece kendilerini riyaya, bu amellerinin ve bir takım güzel hallerinin başkaları tarafından duyulmasını arzu etmeye, bunları başkalarına anlatarak kendilerini beğenmeye sevk edecek, böylece bütün güzel amellerini yok edecek, bundan başka din adına önemli meseleleri geriye aldırıp, ikinci, üçüncü dereceden meseleleri öne çıkartacak, onları bu meseleler üzerinde ihtilaflara sürükleyecek, grup grup edip aralarında savaşlar çıkaracak, dini nefislerine, arzularına, makam ve mevki düşüncelerine, dünyayı kazanma kaygılarına alet ettirecek, fakat onlara bütün bunları din adına yaptıklarını fısıldayarak böylece ahirete eli boş gitmelerine çalışacağım. Sollarından gelecek, onları Allah'ı, ahireti ve diğer iman esaslarını inkara sürükleyecek, Allah'ın dini dışında farklı farklı yollara sevk edecek, bu dinin yerine başka dinler, sistemler, ideolojiler ikame edecek, onları hem Allah'ın diniyle hem dindarlarla mücadeleye ve savaşa çekecek, içki, kumar, piyango, zina, fuhuş gibi her türlü günah bataklıklarında dolaştıracak, faiz, ihtikar, yolsuzluk, aldatma, hırsızlık, soygun gibi her türlü haksız muameleye, zulme, cana kıymaya, anne babaya isyana, en temel ins- insan hak ve hürriyetlerini ihlale itecek, fakat bütün bunları kendilerine güzel gösterecek ve hüm- humanizm, adalet, barış, insan hakları, medeniyet, ilerleme gibi kavramlar altında takdim etmeye çalışacağım. Hemen belirtmeliyiz ki burada şeytana atfettiğimiz hareketlerin hepsi onun hakkında mecazi olup aslında şeytanın yaptığı sadece bir davetten ibarettir. Şeytanın insan üzerinde yaptırım gücü yoktur. Fakat o insanı davet eder. Kalbine Sözünü ettiğimiz davranışları üfler ve onları işlemeye çağırır. İnsan bunlara uyar veya uymaz, her halükarda onun amellerini yaratan Allah'tır. Bu güzel açıklamalardan da anlıyoruz ki şeytan insana verilen her duyguda oluşabilecek zaaflardan ona yaklaşıp onu kandırmaya çalışacak. Onu geçmişinde yani mazisinde boğacak ya gelecek endişesiyle bunalımdan bunalıma sokacak ya solundan yaklaşıp ibadetlerinden ettirecek ya da sağından yaklaşıp yaptığı ibadetleri güzel ve süslü göstererek onu sevk edip onu ahiret kazancından mahrum edecek. Yani anlıyoruz ki bir şekilde ona yaklaşıp onu şükürsüzlerden edecek. Rabbim bizleri şeytanın bütün bu tuzaklarından muhafaza buyursun, uyanık olabilmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Peki hadis-i şerifimiz ise müminlerin annesi Safiye binti Hüyey radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ihtikafa girmişti. Bir gece onu ziyarete gidip konuştum. Sonra eve dönmek üzere kalktığım zaman o da beni eve götürmek üzere kalktı. Bu sırada Ensardan iki kişi bizimle karşılaştı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i görünce oradan çabucak uzaklaşmak istediler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem biraz yavaş olun, yanımdaki Safiye binti Hüyey'dir dedi. Onlar elçisinin uygunsuz bir davranışta bulunmasından Allah'ı tenzih ederiz. Ya Resulallah deyince de şeytan insanın vücudunda kan gibi dolaşır. Onun sizin kalbinize bir kötülük veya bir şüphe atmasından korktum buyurdu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeytanın insanı suizana sevk edeceğini çok iyi bildiği için sahabe efendilerimize yanında bulunan hanımını tanıtıyor. Buradan da anlıyoruz ki kötü düşünce ve suizan şeytanın insanları en fazla kandırdığı noktalardan bir tanesi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem güzide sahabe efendilerimizin dahi şeytanın suizan ve kötü niyet tohumlarını kalplerinde yeşermemesi için çok dikkatli davranıyor ve hanımını muhakkak onlara tanıtıyor. Biz de bu noktada çok dikkatli davranmalıyız. İçimizde suizana dair bir e, belirti hissettiğimizde hemen bundan Rabbimize sığınmalıyız. Bir şeyi gözümüzle çok net görmeden asla suizan yürütmemeliyiz. Asla kötü niyetli konuşmamalıyız, kötü niyetli davranmamalıyız inşallah. Bu haftaki duamız yakaran gönüllerde zararların defi için okunacak vird-i azim. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Kendimi, ailemi, yakınımda ve uzağımda bulunan bana ait her şeyi ölümden uzak, ebedi hay olan Yüce Rabbime emanet ettim. Onunla siyanet altına aldım. Bütün bunların muhafazası için sırtımı hay ve kayyum olan yüceler yücesi Allah'a dayadım. Allah'ın o dilemedikçe asla ulaşılamayan ve zedelenemeyen koruma ve zimmetinde ve her zaman gerçekleştirdiği ve zayi edilmesine asla müsaade etmediği taahhüdü altında sabahladım, akşamladım. Allah'ın sapasağlam dinine sarıldım. O benim ve bütün semavat, semavat-ı arzın yegane sahibidir.
Allah'tan başka ilah yoktur. Yüce Rabbimin sen de yalnız onun himayesine sığın, yalnız ona güven emrine binaen ben de ona sığındım, ona güvendim, Allah'a tevekkül ettim. Ona, onun fermanlarına sımsıkı sarıldım. İşimi Allah'a havale ve tefviz eyledim. Ne güzel takdir edicidir Allah. Allah ne güzel şekilde korur ve o merhametliler merhametlisidir. Kainatın iftihar tablosu Efendimiz Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem, tertemiz, pırıl pırıl ailesine, kerem ve iyilik sahibi olan ashab-ı kiramına salat ve selam eyle Allah'ım. Yarattıkların adedince, yüce zatının hoşnutluğunca, arşının ağırlığınca, tekvini ve teşri kelimelerin dolusunca salat ve selam eyle. Size kendi aranızdan öyle bir peygamber geldi ki, zahmete uğramanız ona ağır gelir, kalbi üzerinize titrer, müminlere karşı pek şefkatli ve merhametlidir. Buna rağmen aldırmaz, yüz çevirirlerse, ey Resulüm de ki Allah bana yeter, ondan başka ilah yoktur. Ben yalnız ona sığınırım, dayanırım. Çünkü o büyük arşın muazzam hükümdarlığının sahibidir. Amin. Elf elf amin. El Fatiha me'es selavat. Haftaya pazartesi saat on buçukta Paris Name programında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Programımız burada sona erdi kıymetli seyircilerimiz. Bizleri izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, katıl butonuyla katılmayı ihmal etmeyin. Biz bu programların gerçekten faydalı ve gerekli olduğunu inanıyoruz ve bunların daha çok insana ulaşmasını istiyoruz. Bu noktalardan sizden yardım istiyoruz. Allah'a emanet olun. Diğer programımızda görüşmek dileğiyle.